Evet, mucize adam konuşma yapıyor. Dört arkadaş Koçtuzu Yaylası'nda e, Tobacı Türgeli dedikleri yerde çobandık. Oradan birinci bir saat birde falan bir dolu geldi. E, sığırları almadık o zaman. Bir iki buçukta bir daha geldi. İki buçuktan sonra üçte bir daha geldi ve biz artık göz gözü görmüyordu. Dolu bembeyaz etti her tarafı. Ondan sonra biz inekleri alıp o dört arkadaş aşağı doğru iniyorduk. Ben e, bir tane sığırın kuyruğunu tuttum. Oradan yıldırım çakmasıyla beraber iki sığır, iki ineğimiz gitti. Bize Allah'a şükür bir şey olmadı. Ben kendim kalktım. Ondan sonra kendimi toparladıktan sonra bir tane hayvanı da kestik, yani tam şey olmamıştı.
Canı çıkmamıştı.
Canı çıkmamıştı. Hiç olmazsa o eti millet yesin diye kestik onu. O şekilde telafi etmeye çalıştık.
Zaten babam gelmek istemiyordu hastaneye, herhangi bir sıkıntım yok diye de. Biz apar topar götürdük yine e, kontrol amaçlı bir e, baktıralım dedik. E, doktor hayret etti yani. Olayı anlattığımız zaman yani o kadar e, on metre on beş metre fırlatılan bir insan ayakta durması mucize dedi. Yani hayatımızda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz dediler. E, sonra e, serum falan takıldı işte kontrol amaçlı dediğim şekilde böbreklere bir ufak e, zarar vermiş, yine elektrik zarar vermiş. E, yine de yirmi dört saat bekledik hastanede. Ondan sonra çıkış yaptık.
Yani ineğin kuyruğu hayata tutundurdu. Doğru mu?
Aynen biz e, düşüncemiz e, babamın e, şemsiyesi vardı.
Aynen öyle.
Şemsiyeden almış büyük ihtimal, öyle tahmin ediyoruz. Kuyruğunu tuttuğu için bu e, aracı olmuş orada. Akımı direkt ineğe vermiş. İnek telef oldu. Babam çok şükür sağ salim yanımızda.
İyi, çok geçmiş olsun.